Belçika basınında yer alan haberlere göre ülkenin batısındaki Ledegem kasabasında çarşamba günü meydana gelen olayda anne ve babası ayrı yaşayan ve olay sırasında babasının yanında kalan bir buçuk yaşındaki bebek annesinin köpeğinin saldırısına uğradı. Olay anında bebek babasının evinde kalıyordu ve anne ise sabah saatlerinde dört yaşındaki Stafford cinsi köpeğiyle çocuğunu görmeye gelmişti. Basında yer alan haberlere göre bu ziyaret esnasında köpek nedeni bilinmeyen bir şekilde saldırganlaşarak bebeğe atıldı. Olayda ağır yaralanan bebek önce Roesela'daki tıp merkezine, daha sonra da Gent Üniversite Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay sonrası açıklama yapan bazı yetkililer bebeğin aldığı yaralar nedeniyle bir kolunun ve bacağının kesildiğini duyurdu. Ancak bugün bu bilginin doğru olmadığı ortaya çıktı. Bugün sabah saatlerinde aileden aldığı bilgileri basınla paylaşan belediye başkanı çocuğun ciddi şekilde yaralandığını, şu anda kolunu ve bacağını kurtarmak için mücadele edildiğini belirtti. Belediye başkanı, baba da köpeğin saldırısına uğradı. Parmağını kaybetme tehlikesi hala var. İnanılmaz üzücü bir olay dedi. Belediye başkanı olaydan sonra kafeste tutulan köpek hakkında aileyle görüşüldüğünü ve veteriner kontrolünde uyutulduğunu belirtti.